Çok fazla eşyam var. Arkadaşlar, nasılsınız? Size anlatmam gereken o kadar çok şey var ki bu anlarımı kesinlikle kaydetmeliydim. O yüzden bu videoyu açıyorum. Bu YouTube'a koymalık bu update videosunu yapıyorum artık. Em, Londra'ya taşındım. Gerçekten Londra'ya taşındım. Göçtüm yani. Bayağı bütün eşyalarım arkamda gör-, göremiyorsunuz ama bir sürü valizler var aslında. Londra'ya taşındım ve tam iki hafta önce taşındım. Tam iki haftadır, daha doğrusu bir hafta beş gündür, e, Londra'da yaşıyorum. E, ofisteki ilk iki haftamı da tamamladım. Artık konuşacak daha şimdiden bir sürü şeyim birikti diye düşünüyorum. Aslına bakarsanız ilk günden beri inanılmaz hızlı geçiyor hayatım. E, ne kadar yüksek bir tempoda olduğumu anlatamam eskisine göre. Hani o yüzden, e, anlatacak, söyleyecek çok fazla, çok fazla, çok fazla şey oluyor. E, fakat ben yetişemedim. Yani gerçekten yetişemedim ve videoda çekemedim. E, neyse bugüne kısmetmiş tabii ki, siz sonuçta o iki haftayı bilmediğiniz için ben background'unu biliyorum olayın. Size birazcık anlatacağım. Ama önce bir smoothie'msi yeşil içeceğimizden içelim. Bir de size manzaramı çekeyim. Çok çok güzel. Şuraya bakın. Şuna bakar mısınız? Buraya bakarak konuşacağım sizinle. Hani Londra'da güneş yoktu? Hani gökyüzü mavi değildi? Ben böyle mavi gökyüzünü bir Ankara'da bir burada gördüm.
Çok güzel, gayet güzel. E, Hollanda'da falan gerçekten mavi gökyüzü ben pek görmedim. Bu mevsimlerde çok, yani gördüysem de hatırlamıyorum. Ama hep gri kalmış aklımda. E, fakat mesela otomatik Hollanda ile kıyaslıyorum. Çünkü bir, Hollanda'da en uzun yaşadım yurt dışında. E, iki, Hollanda'ya taşınmayı çok istiyordum. O yüzden hep orayla kıyaslıyorum. Neyse. Arkadaşlar genel update. Nasılım biliyor musunuz? Çünkü nasılsın diye soranlarınız olmuş. Teşekkür ederim. Çok mutluyum. Yani suratımda anlaşılıyor mu bilmiyorum. Ben çok mutluyum ya. Böyle hani o kadar her şey maşallah. Her şey yolunda gidiyor ki anlatamam size.
Ee, şimdi bu video Nisan'da çekildi. Ben bu videoyu Ağustos'ta editleyen İpek olarak yani ne desem bilemiyorum. Bayağı her şey yolundaymış belli ki ilk iki haftamda.
E, hayır zorlukları yok mu? Böyle zorlandığım anlar oluyor. Oluyor. Bir sürü anda oluyor. Fakat totale baktığımızda her şey çok yolunda gidiyor. Şimdi e, nereden başlasam size. Bugün Cuma günü. Geçtiğimiz hafta değil bir önceki hafta Pazar günü Londra'ya ayağımı bastım. Buraya ilk gelişim. Yani ilk gelişim ve buraya taşınıyorum. E, o yüzden tam olarak neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Atıyorum metrosu nasıl, şehir neye benziyor hiçbir fikrim yok. Açıkçası çok bakmadım da. Tabii ki arkadaşlarımın postlarından, Instagram'dan, oradan buradan görüyorum ama çok araştırmadım. Ee, geldim. Çok şanslıyım ki bu evde iki haftadır yaşıyorum. Artık gitmem gerekiyor. Ee, gelmeden önce bol bol ev baktım tabii ki de. Hem geçici bir ev ya da kalıcı bir ev arayışına girdim. Burada e, ev tutmanın zor olduğunu herkes anlatıyor. Yani ev bulmak çok zor, market çok rekabetçi, işte depozitolar göndermeniz gerekiyor. Bazı insanlar altı aylık kirayı peşin ödüyor. Benimse burada hiçbir şeyim yok. Hani bir banka hesabım bile yok falan. Hani güvenilir bir profil çok da değilim uzaktan. O yüzden en mantıklısı şu olacaktı. Buraya gelip geçici bir ev tutup ve bu süre içerisinde de e, ev bakmak, kiralamak için ev bakmak olacaktı.
Tatlım, o ev tutmaya ve ev bulmaya, ev aramanın zorluklarına dair duyduğun her şey doğru. Hepsi bir bir çıkacak. Dört ay sonradan bildiriyorum. Hepsi bir bir çıkacak.
Ee, bir yerlerde buldum da ama hani depozito istiyor insanlar ve ben depozito gönderme konusunda ya böyle içim içimi yiyor ya dolandırılırsam diye, çünkü ben dolandırıldım daha önce Türkiye'de. Ee, bunu belki başka bir videoda anlatırım, belki anlatmam. Geçen sene bu zamanlar dolandırılmıştım. <laughs> Ee, çok kötü bir deneyimdi ve çok korkuyorum depozito göndermeye. Ee, o yüzden böyle içim içime yiyordu ama bir şekilde de en kötü bir Airbnb falan tutacaktım. Airbnb'ler de biraz daha pahalı ve zaman çok azalmıştı ve çok e, iyi Airbnb'ler de yoktu da. Neyse, o kadar şanslıyım ki bakın çok şanslıyım. Annemin arkadaşının arkadaşı Fatma teyze arkadaşı oluyor. Onun arkadaşı da Maria diyeceğim ismine, Maria teyze, uzun bir ismi var. Ee, çok sağ olsunlar. Onların aracılığıyla bu evde kaldım.
Maria teyzenin burada evi var ve kendisi e, Türkiye'de olacakmış bu süreç içerisinde ve bana dedi ki benim evimde kalabilirsin. Bana anahtarları bir şekilde ulaştırdı biri aracılığıyla ve ben bu eve geldim. Hani ilk evimin bir tanıdığın evi olması, büyük bir evde tek başıma yaşıyor olmam falan çok büyük bir lüks ve çok güzel bir semtte, güvenli bir semtte. Hani buraya yeni taşınan bir insanın isteyebileceği her şeyi sunuyor yani bu ev. Ee, o yüzden geldim, rahat rahat iki hafta burada geçirdim. Sonrasında bu ev müsait olmayacaktı. O yüzden yeni bir ev bulmam gerekiyordu. Ben de sonra e, geçici başka bir ev buldum. Bu evden de e, yarın ayrılıyorum. O nedenle eşyalarımı tekrardan topladım falan. Bu gece son gecem olacak buradaki. E, bu kadar. Ev işi şimdilik bu şekilde yani kalıcı evimi henüz bulamadım. Ama hani Merkür Retrosu var arkadaşlar. yirmi dört Nisan'da bitiyor ve ben Merkür Retrosu bittikten sonra bakmayı düşünüyorum. Çünkü ben böyle şeylere inanıyorum ve e, Nisan geçen hafta çok pushladım. O kadar çok böyle emlakçıyı bilmem neyi aradım ki e, gerçekten zor bir süreç.
Gerçekten zor bir süreç mi? İki haftadır emlakçı aramışım ve zor bir süreç diyorum. Daha sen kaç tane, kaç yüz tane emlakçıyı arayacaksın? Yazık, haberi yok. Yazık, ne bilsin. Zor olduğunu zannediyor. Öyle varsayıyor. İnsanoğlu böyledir işte.
Ve e, baktım sonra Nisan'ın başından sonuna kadar retro varmış. Dedim ki İpek, Merkür Retrosu'na ev bakma, bulsam bile hayır gelmez, bir şeyler gecikir, seni oyalar. Sen şimdi zaten geçici evini buldun. Oraya yerleş, sonra bakarsın dedim kendime. Zaman tanıyorum. Ve inanıyorum çok düzgün ve doğru bir zamanda doğru bir şekilde bulacağıma gerçekten inanıyorum da. Ve inanınca her şey olur biliyorsunuz. Neyse. Çok bu konulara girmeyeyim. Ee, gelelim işe. Arkadaşlar şimdi bilmeyenler için ben Amazon Türkiye'de çalışıyordum. Amazon Türkiye Supply Chain ekibindeydim ve burada Amazon U K Supply Chain ekibine geçtim. Yani İngiltere'de benzer bir iş yapacağım ama aynı işi yapmıyorum ama yine Supply Chain içerisindeyim. Ee, yani bildiğim, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Yaptığım bir iş değil ama ne olduğunu bildiğim falan işte ekip arkadaşımın yaptığı bir iş yapacağım burada. Tabii ki şey farklı, hani market farklı, burası daha büyük vesaire. Ama e, temeldeki kavramları biliyordum geldiğimde. E, farklı olacak benim için bir sürü şey var. Hayatımda ilk kez ben ofisten çalışacağım. Normalde e, hayatımda ilk kez derken yani tam zamanlı ilk işim zaten Amazon Türkiye'ydi ve o da uzaktan çalışıyordum. Ve ben ofise gittiğimde bile arada bir gitti, gidiyordum. Ofise gittiğimde bile benim hiçbir zaman takımım ofiste olmadı full time olarak. Çünkü benim ekibim çok dağınıktı. Fakat buraya geldikten sonra ilk kez kocaman bir ekibim var. Aynı ofisten çalışıyoruz. Her gün ofise gittiğimde ekip arkadaşlarımı görüyorum ve ekip arkadaşlarım çok tatlılar.
Böyle yani yaş grubu tabii ki geniş ama benim gibi çok genç insanın olduğu ve böyle e, iletişimin çok rahat aktığı ve birbirleriyle yakın arkadaş olan bir ekip ekibim. O yüzden de kendimi çok iyi hissediyorum. Hani resmen bir grubun içerisine girmiş gibiyim. Tabii ki şu anda biraz outsider'ım, yani yeni geldim ve hani o kadar onlar kadar yakın değilim. Ama e, şey çok hani insanlar çok cana yakın ve destekleyici ve benzer profillerdeyiz. Herkes mesela başka bir yerli. Herkes uluslararası profil, yani Amazon'un genel havası da öyle ama hani herkes göçmen gibi olduğu için çok benzer durumlardayız. Herkes ev arıyor, işte herkes evinden çıkacak, benzer sorunlar, işte kimisinin tabii ailesi var, kimisi benim gibi genç ve yalnız falan ama overall'da böyle hani çok rahatlıkla yakın hissedebileceğim, e, iletişim kurmakta zorlanmayacağım insanlar. E, ve insan kısmı tabii ki de çok önemli. Yani geldiğimden beri o yüzden of çok yalnızım moduna hiç giremedim. Yani tabii ki öyle zamanlarda olacaktır ama hani oldukça hareketli ve hem iş odaklı hem iş arkadaşlarımla bir şeyler yaptığım güzel birkaç e, hafta, iki hafta geçirdim. Huh, İş teması genel olarak benim için pozitif. Herkes çok kucaklayıcı gerçekten.
Ay bu konuda var ya arkadaşlar, bu konuda ilk iki haftadan sonra değişen bir sürü şey oldu. Ee, YouTube auto translate yapıyor. O yüzden çok her şeyi söyleyemiyorum. Belki şöyle bir kuş dili söyleyebilirim. Ee, iki haftadan sonra benim e, Yogönege tigi cigim gegel digi. Tamam mı? <laughs> Um, İgi zigin degey digi. Anladık mı? Aşağı lütfen yazmayın. Ee, sonra bazı şeyler değişti. Yani bazı şeylere adapte olmam, bazı igi ligi, bir dakika. İgi lege tigi şigim sel sorunlar falan başladı. Şimdilik bu kadarını <laughs> söyleyebiliyorum. Hani sonuçta ben de hani yani her şeyi anlatamam burada. Ama hani bunu belirtmek istedim.
Fakat şunu söylemeden edemeyeceğim. Ee, işim çok yoğun olacak. Yani bunu çok rahatlıkla görebiliyorum. Türkiye'deki işim de bence benim yoğundu. Ben gerçekten hani e, bence yoğun çalışıyordum. E, kıyaslayabileceğim çok da fazla bir tecrübem yok ama hani arkadaşlarımla falan kıyasladığımda ve bu iş Türkiye'dekinin üç dört katı falan yoğunlukta olacak bence. Yani gerçekten çok yoğun olabileceğini görebiliyorum. Her şeyi bilmem gerekiyor. <laughs> Tabii ki belli bir zaman alacak benim ramp up'ım. Yani yeni başladım, yeni öğreniyorum bir şeyleri falan ama belli ki çok yani yine burada da hani kompetitif, e, yani biriyle yarışma anlamında kompetitif değil sadece, işin doğası da çok kompetitif ve hani hakikaten iyi bir performans göstermen gerekiyor. Çünkü gün sonunda Ortaya koyduğun işin bir impact'i var falan. Yani bu kadar anlatabilirim sanırım kabaca. O yüzden işim adına çok yoğun olacak olması beni başta çok motive etti. Sonra birazcık kaygılandırdı falan. Artık hani yolda göreceğiz nasıl olacağını. Çünkü neden kaygılandırıyor? Çünkü hayattan başka şeyler de istediğim için kaygılandırıyor. Eğer sadece bu işte, bu kariyerde kendimi böyle görmek, iyi bir noktada görmek gibi bir hedefim olsaydı hayat belki daha kolay, daha rahat odaklandığım bir hayat olurdu. Fakat bir sürü şey aynı anda istiyorum. Aynı zamanda çok iyi bir dansçı olmak istiyorum. Aynı zamanda milongalara gitmek istiyorum. Güzel dans dersleri almak istiyorum. Aynı zamanda YouTube'a düzenli video koymak istiyorum. E, videolar editleyecek vaktim olsun istiyorum. Yok ama her şey aynı anda olmuyor. <laughs> O yüzden nasıl olacak bilmiyorum. Fakat e, yine de her şeyin yoluna gittiğini söyleyebilirim. Bir tane daha cheers şöyle çıktı.
Evet, burada da sözünü balla kesiyorum İpek'cim. Her şeyin aynı anda olmadığı e, ileri görüşüne sahipsin zaten. Hiçbir sıkıntı yok. Ama pek çok şey olmayacak bu süreçte. Dans demişsin. Dans dersi Londra'ya geldiğimden beri şu an Ağustos ayındayız. İki tane ders aldım. İki buçuk diyelim. İki buçuk, üç. Pardon, bir tane workshop'a katılmıştım. Çok az ders aldım yani. Çok az. Ee, ve tango konusu biraz hayal kırıklığı şeklinde ilerliyor Londra'da. Ee, YouTube demişsin. O konuda hiçbir şey söylemiyorum bile. Yani profilime girip görebilirsiniz. Zaten YouTube sayfam konuşuyor. Ee, çoğunlukla iş oldu yani bu süreç benim için. O bile yetti yani. Hatta taştı yani. Fazla fazla.
Instagram'da biraz aktifleştim. Instagram'ı takip etmiyorsanız lütfen edin. Şuraya koyayım. Ee, İpek Çakır M diye beni bulabilirsiniz. Ee, öyle. Kabaca bu şekilde arkadaşlar. Çok da fazla burada baymayayım. Çünkü e, elbet paylaşacak çok fazla şeyim olacaktır ama şunu bilin ki çok iyi hissediyorum. Yepyeni olmak da çok iyi hissettiriyor bana. Yani resmen e, hiçbir yeri bilmiyorum ya. Hiçbir yeri bilmiyorum. Metroda mesela benim ofisim Liverpool Street Station'da. E, ve büyük bir metro şeyi, e, şey ne denir? Metro durağı. Ve hani hala iki haftadır her gün gidiyorum. Hala böyle gözüme yeni gözüküyor bir şeyler. Özellikle ilk hafta çok çok daha öyleydi. Artık bir şeylere alışıyorum maalesef. Ama yani böyle e, bir şeylerin yeni olması, yolumu kaybediyorum, bilmem ne yapıyorum falan böyle hoşuma gidiyor. Keşif aşamasında olmak çok güzel. O yüzden so far so good diyorum. E, ve evet, sizinle paylaşmak istedim bunları. O kadar.